Merhaba arkadaşlar, Sümeyye Sultan Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çok güzel ve çok lezzetli arkadaşlar. Üstelik kabakla yapacağız. Kabak şinitzel yapacağız. Çok pratik, çok az bir malzemeyle güzel bir lezzet olacak. Benim kullandığım kabaklar orta boy kabak arkadaşlar. dört tane kullandım. Güzelce yıkadım. Uç kısımlarını alıyorum ve uzunlamasına ince şeritler halinde kesip hazırlıyoruz. Bu tarif çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kabağınızı biraz tuzlayın ve daha sonra una bulayıp hazır hale getirelim. Kabaklarımızın hepsini bu şekilde yapıp hazırlıyoruz. Tavamıza bir çay bardağı kadar sıvı yağ alacağız ve kızdıracağız. Hazırlamış olduğumuz kabaklarımızı altlı üstlü yarı kıvamdan biraz daha fazla pişirip pişirip hazırlıyoruz. Kabaklarımız hazır arkadaşlar. Kabakları kızartmak için iki tane yumurtamız, biraz tuz ve karabiberimiz olacak. Yumurtamızı güzelce çırpıp hazır hale getiriyoruz. E, galeta unu kullanabilirsiniz arkadaşlar mantolamak için. Ben irmik kullandım. İrmik çok ayrı bir lezzet katıyor ve e, soğuduktan sonra da kesinlikle kıtırlığını kaybetmiyor. Galeta unu biraz daha yumuşatıyor soğuduktan sonra. Bu şekilde çok güzel oluyor. İki tane kabağımızı aldık. Ortasına e, dilimlenmiş kaşar peyniri, kaşar peynirimizi yerleştirip önce yumurtaya, daha sonra irmiğimize buluyoruz. Tekrar yumurta ve tekrar irmikten sonra hazır hale getiriyoruz. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlayalım. E, ve tavamızda kalan yağdan tekrar yararlanacağız. Görmüş olduğunuz gibi kabaklarımız hazır. E, tavamızda kalan yağımızı değerlendireceğiz arkadaşlar ve tekrar kabaklarımızı içine ilave edip kızartacağız. Altlı.
E, tek kelimeyle muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. E, bu tarif bence kaçmaz. Kahvaltılarınızda, beş çayınızda, ana yemeğinizin yanında çok güzel bir atıştırmalık oldu arkadaşlar. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde kızardılar. Ve kabaklarımız hazır. Tavamızdan alıyoruz. Havlu kağıdın üzerine mutlaka alın ve servisine geçiyoruz. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi kesinlikle bu tarife kimse hayır diyemeyecek. Çok güzel ve çok lezzetli. Beğenip paylaşmayı, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bu ve bunun gibi birçok tarif için de edebilirsiniz. Doku testi yapmadan kapatmıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bir harika. Kabak sevmeyenler bile bu tarifi mutlaka denesin. Kesinlikle çok sevecek ve çok beğenecek. Bundan sonra favorisi olacak. Mutfağımızda yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.